Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Bugün size M R X süper sensörün bir testini yapmaya geldik. Yapısız bir boşluk, doğal bir boşluk. Ee, Defineci arkadaşlar açmışlar burayı. O şekilde kalmış. Yani herhangi bir duvardır, herhangi hiçbir şeydir yok burada. Gördüğünüz gibi. Ee, Toprak üstünden alttaki boşluğun tavanına kadar rahat üç metre, üç otuz, üç buçuk arası gelir. Çok rahat gelir yani. Şöyle göstereyim. Ee, bakalım bu, bu yapısız boşluğu gördürebileceğiz mi cihazda? Nasıl bir görüntü verecek yapısız olmasına rağmen? Arkadaşlar ben e, buradaki boşluğu rahat görebilmeniz için, yani alttaki e, tünel gibi olan yeri rahat görebilmeniz için ben e, çekimde zaten direkt kesik atacak. O şekilde ayarladım. Yapıyı daha rahat seçebilmeniz için görüntüden. Kardeşim ver bunu.
Şöyle yapalım.
Ver bunu.
Al bakalım şöyle.
Ver bunu. Arkadaşlar e, bana göster, beni göster. Arkadaşlar e, boşluk şu hizada bitiyor. Bu hizada. Yani şu, şu hizada falan bitiyor. Zaten başlama noktası. Bitiş, bitiş. Yani içeri doğru bir yirmi kadar, bir buçuk kadar anca bir boşluk vardır. Gel kardeşim. Ekrana bak.
Çekime başlayalım.
Biraz geriden gelelim. Göster ekranı. Şimdi cihaz hazırlayalım. Dur bir saniye, bağlantı yapmamışız. Bir saniye, pardon. Hemen şöyle başlatalım. Dur. Programı tekrar kapatıp açalım.
Ben ayarlayabilirim istiyorsanız.
Bir saniye. Hemen hızlı bir şekilde ver diyelim. Program. Kardeşim şuna bir tamam de. Başlatım yapalım. Bir
sekiz adım.
tekrardan yapacağız. Hazır mısın?
Başlayalım.
Heh, şu anda başladık. Köşede.
Devam.
Göster ekranı, netleştir de insanlar görürsün.
Ekran net bir şekilde gözüküyor şu anda.
Heh. Şu an boşluğun üzerindeyiz.
Devam. Güzel.
Çıktık. Çıktık. Hizaya gidelim kardeşim.
Şimdi başa gelelim.
Şuradan başlayalım.
Devam.
Tekrar boşluğa gidiyoruz.
Hı hı.
Göster ekranı.
Ekran çok net bir şekilde gözüküyor şu anda. Sen devam et.
Çıkıyoruz. Çıktık.
Devam.
Şu yandan başlayalım.
Tamam. Sen devam.
Gel yaklaştır. Ekranı görsün adamlar.
Şu an net gözüküyor. Sen devam et. Güneş yok ya.
Şimdi boşluktan komple çıktık. Arkadaşlar. Bayağı mesafesi. Şu an boşluk dışındayız. Direkt bitirdi.
Hemen gel bakalım.
Direkt çekim bitirdiğimizde otomatik filtrelemeye geçecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapısız bir boşluk burası.